E, köyümüzde yaklaşık iki yüz yılı aşkın bir süredir e, Türk İslam tarihinden beri bugüne kadar e, Ramazan ayında doğanla, doğanlara Ramazan ismi verilmiştir. Şaban ayında doğanlara Şaban, Recep ayında doğanlara Recep, bayramda doğanlara Bayram ismi verilmiştir. E, Salı günü doğanlara Salih, Cuma günü doğanlara Cemal şeklinde isimler konulmuştur. E, bu böyle devam ettiği için e, yaklaşık olarak köylerde aynı isimden olan insan çok da bulunmaktadır. Ve bu gelenek hala devam etmektedir.
Şimdi e, benim ismim Arif Özkaya. Bayrama bir gün varka dünyaya gelmişim. E, Arife günü olduğu için ismimi de Arif koymuşlar.
Şimdi Peygamberimiz ne diyor? Çocuklarınıza diyor güzel isim koyunuz. Bunlar kıyamet gününde mahşerde bunlar bu isimlerle çalacak. Hassanoğlu Hüseyin, Hassanoğlu Mehmet, Demirci Ahmet, şey Demet, Başak, Burcu, şu şu. Yani biçimsiz biçimsiz. Eski insanlar İslamiyet'e göre isim koyarlardı. Cuma günü gelirse ismi muhakkak Cemal koyarlar. Bayram gelirse bayram koyarlar. Arife günü gelirse Arif koyarlar.